Rüyada at görmek, murada ermektir. Rüya yorumcuları atın rengine ve durumuna göre yorum yapmışlardır. Siyah at görmek büyüklüğe ve zenginliğe işarettir. Rüyada iyi ve cins at görmek, rüyanın görenin rızkının artacağına yorumlanır. Rüyada beyazımsı gri bir at görmek, kazançlı işler peşinde koşmaya işaretle tabir olunur. Koyu kırmızı ve kül rengi bir at işlerin bozulacağı anlamını taşır. Siyah bir ata bindiğini gören kimsenin şeref ve saygınlığının artacağı ve mevkisinin yükseleceğine tabir olunur. Kır at görmek, hayır ve berekettir. Kır bir ata bindiğini gören kimsenin kısa bir zaman içinde evleneceğine işaretle tabir olunur. Rüyasında bir taya bindiğini gören bekar ise, iyi ve zengin biriyle evleneceğine veya bir ev alacağına işaretle yorumlanır. Gemsiz bir ata binen istemediği birinin emrine gireceği ve onun emrinde çalışacağına işarettir. Ölmüş bir at görmek, rüyayı gören kimsenin saygı ve itibar göreceğine işarettir. Rüyada at eti yemek ve bindiği attan düşmek iyiye yorulmaz. Erkek at iktidar ve güç sahibi olarak yorumlanır. Dişi ata bindiğini veya satın aldığını görmek, şerefli ve saygın bir kadınla evlenir. Eğer rüyayı gören evli ise büyük bir arazi alacağına yorumlanır. Beyaz at görmek mutluluğa kavuşmaya işarettir. Rüyasında bir kadının ata bindiğini görmek, onun bir erkek çocuğu dünyaya getireceğine işarettir. Rüyasında ata binmek hanımı hamile ise, bir erkek çocuğu dünyaya getireceğine yorulur. İmam Cafer Sadık. At görmenin 5 tabiri vardır. 1. İzzet 2 mertebe 3. Hükümdarlık 4 büyüklük 5. Hayır ve bereket. Rüyalarının anlamını birlikte keşfetmek için abone ol. Daha fazlası seni bekliyor.